Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımız yazılıya hazırlanmanın çok ötesinde bir kanal. Kanalımızı tüm derslerde düzenli takip ederek gireceğiniz sınavın adı ne olursa olsun beraber harika bir hazırlık yapmış olacağız. Bu videomuzda sizlerle birlikte 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi Milli Bir Destan Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesinin ikinci konusu olan Batı Cephesi konusunu işleyeceğiz. Bu videonun ders notlarının PDF'i açıklama kısmında mevcut. Oradan eğer önce PDF'leri indirip kendiniz bir kez okuyup sonra da buradan dersi takip ederseniz hiçbir eksiğiniz kalmayacak. Ve gireceğiniz tüm sınavlarda tüm soruları doğru yapacaksınız. Hazırsanız vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, bir önceki dersimizde Doğu ve Güney cephelerini işlemiştik ve iki cephede de zafer kazanmıştık. Şimdi bu dersimizde uzunca bir konu olan ve ünitenin temelini oluşturan Batı cephesi konusunu işleyeceğiz. Şimdi önce şuradan bir giriş yapalım. Paris Barış Konferansı'na dayanarak Yunanlılar 15 Mayıs 1919'da İzmir'e asker çıkarmıştı. Ve İzmir'de çeşitli katliamlara başlamıştı. İzmir'in işgali karşısında İstanbul hükümeti sessiz kalmış ve karşı konulmamasını istemiş. Halk ise orduda olmadığı için bu işgallere karşı koymak için silahlı birlikler oluşturmuş. Çünkü Mondros'a göre ordumuz terhis edilmişti. Yani artık o bölgeyi savunacak düzenli birliğimiz yok. Ve bunun için Türk halkı, vatansever Türk halkı gönüllü silahlı direniş örgütleri kurmuştu. Biz buna Kuvayi Milliye demiştik. Kuvayi Milliye'nin özelliklerini hatırlayalım. Milliyetçi duygularla, vatansever duygularla kendi bölgelerinde mücadele yapmışlardı. Düşmanla mücadele ederek düşmanın ilerleyişini belki durduramamışlar ama düşmanın hızını yavaşlatmışlardı. Düzensiz birliklerdi, ihtiyaçlarını da halktan karşılamışlardı. Ve yaptıkları mücadeleyle de milli bilincin uyanmasını sağlamışlardı. Tabii bizim burada niyetimiz düşmanın ilerleyişini yavaşlatmak değil. Bizim burada niyetimiz tüm yurdu düşmandan arındırmak. Ve bu da ancak tek bir merkezden yönetilen düzenli bir orduyla gerçekleşirdi. Kuvayi Milliye düşmanı yavaşlatıyor ancak düşmanı yurttan atacak güçte değil. Kuvayi Milliye ihtiyaçlarını halktan zorla karşılıyor. Bu durum halkı huzursuz etmeye başlıyor ve bu olumsuzluk TBMM'nin hanesine güvensizlik olarak yazıyor. Kuvayi Milliye liderleri başına buyruk hareket ediyor ve hukuksuz hareket ediyor. Ancak biz yeni Türk Devleti'ni kurarken, Büyük Millet Meclisi açılırken hukuk temelli bir devlet kurulmuştu. Tabii isyanlar konusunda konuşmuştuk bunu. Kuvayi Milliye'den düzenli birliğe geçiş sürecinde bazı Kuvayi Milliyeciler emir altına girmek istememişler. Ve bunun için onlar da Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyan çıkarmışlardı. Mesela Çerkez Ethem isyanı, mesela Demirci Mehmet Efe isyanları gibi.
Şimdi geldik konumuz olan Batı cephesine. Burada kimle savaştık? Burada Yunanlarla savaştık. Ama aslında Yunan görünümlü İngilizlerle savaştık. Yani İngilizler bütün desteklerini Yunanlara vermişti. Yunanlara karşı önce Batı cephesinde Kuvayi Milliye, daha sonra bu dersimizde de anlatacağımız gibi yaşanan 5 savaşta da düzenli ordu Yunanlarla mücadele etti. Şimdi 5 tane savaşımız var. İlki 1. İnönü, ikincisi 2. İnönü, üçüncüsü Kütahya Eskişehir, dördüncüsü Sakarya Meydan Muharebesi ve 5. savaşımızda Büyük Taarruz. Yani Batı cephesinin içerisinde 5 tane farklı savaş yapılmış. Ve bu savaşlardan ilk iki ve son ikisini kazanıyoruz. Şu ortadaki Kütahya Eskişehir savaşlarını bir nazar boncuğu olarak değerlendirebiliriz. Bu 5 savaştan kaybettiğimiz tek savaş o oluyordu. Önce 1. İnönü Savaşı ile başlayalım. Yunanlar Bursa tarafından saldırıya geçiyor. O zaman 1. İnönü Savaşı bizim için bir savunma savaşıdır. Yani Yunanlar saldırmış, biz kendimizi savunmuşuz. Peki Yunanlar niye saldırıyorlar? O dönemde ülkede bir iç isyan var. Çerkez Ethem isyanı. Kuvayi Milliyeci olan Çerkez Ethem isyan etmişti. Yunanlar bundan faydalanmak istiyor. Bunun yanında düzenli ordu daha tam kurulmamış. Yani kurulma aşamasında yeni kurulmuş. Dolayısıyla daha tam organize olmadan saldırmak istiyorlar. Ve nihai hedefleri de başkent, tabi o tarihlerde başkent değil ama bir yönetim merkezi. Büyük Millet Meclisi Ankara'dan açıldı. Savaş Ankara'dan yönetilmiş. Ankara'yı alıp meclisi dağıtıp Türk milletinin ve Mustafa Kemal'in kabul etmediği Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek. En temel amaçları zaten bu. Bir savunma savaşıydı. Albay İsmet Bey komutasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordu mücadele etmişti. Bu cephede dışarıda Yunanlarla mücadele ediyoruz. İçeride de Çerkez Ethem isyanıyla uğraşıyoruz. Tabii Çerkez Ethem'i yeneceğiz ve Çerkez Ethem yenilince Yunanlara sığınıyor. Yani ne kadar garip bir olay. Çerkez Ethem meclise karşı çıkan isyanlarda en önde yer almış, isyanları bastırmış. Uzun zaman Yunanlarla savaş yapmış, Yunanları yurttan atmaya çalışmış. Ancak düzenli orduya katılmak istemediği için isyan ediyor ve en son kendisi Yunanlara sığınıyor. Tabii her şeye rağmen Birinci İnönü Savaşı'nda başarılı olduk. Yani Yunanları yendik. Ve savaşın sonuçlarına beraber bakalım. Şimdi savaşın sonuçlarını biz ikiye ayıracağız. Ulusal sonuçlar, uluslararası sonuçlar. Ulusal sonuç ne demek? Ulusal sonuç bizi ilgilendiren, ülkemizin içinde meydana gelen. Uluslararası bizden başka uluslar da var, bizden başka devletler de var. Bunlara da uluslararası sonuçlar diyeceğiz.
Bazen sorularda karşımıza çıkıyor. İşte yukarıda 6-7 tane öncül veriyor. Bunlardan hangileri ulusal sonuçtur veya uluslararası sonuçtur? Veya sizden bir gruplandırma yapmanız falan istiyor. O yüzden ulusal dediğinde sadece ülkemizin içinde bizi ilgilendiren durum. Mesela TBMM'ye karşı güvenin artması. Bu ülkenin içinde bizi ilgilendirir, ulusal bir sonuç. Tabii düzenli ordu ilk katıldığı savaşı kazanınca düzenli orduya da bir katılım artıyor, güven artıyor. Bu da bizi ilgilendirir. İsmet Bey albay rütbesindeydi ve savaşta gösterdiği başarıdan sonra generallik rütbesine yükseliyor. Tabii bu dış devletleri ilgilendirmez. Bu da bizle ilgili bir durum, ulusal bir sonuç. 20 Ocak 1921 tarihinde Teşkilat-ı Esasiye kabul ediliyor. Bunun ne olduğunu birazdan konuşacağız. Teşkilat-ı Esasiye şimdi bir cümleyle açıklayalım. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır. 1921 Anayasası diye geçer. Birazdan içeriğini konuşacağız. Ve 12 Mart 1921 tarihinde İstiklal Marşı kabul ediyor. Milli Marşımız kabul ediliyor. Bu da bizi ilgilendiren bir durum. Dolayısıyla ulusal bir sonuç. Geldik uluslararası sonuçlarına. 1 Mart 1921 tarihinde Afganistan'la dostluk anlaşması yapıyoruz. 12 Mart 1921 tarihinde Londra Konferansı'na katılıyoruz. 16 Mart 1921 tarihinde de Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması'nı yapıyoruz. Burada bizim için tarihler önemli değil. Ancak şu olaylar önemli. Kimlerle nasıl bir anlaşma yapmışız? Bunu kolaylaştırmak için bir kodlamamız var. Milat diyebiliriz arkadaşlar. Hani milat başlangıç demek. Batı cephesinde başlangıç savaşı 1. İnönü olduğuna göre 1. İnönü Savaşı'nda meydana gelen 5 tane önemli gelişmeyi milat olarak kodluyoruz. Evet, M. Moskova Anlaşması, I. İstiklal Marşı'nın kabulü, L. Londra Konferansı, A. Afganistan'la Dostluk Anlaşması, T de Teşkilat-ı Esasiye Kanunu olarak değerlendirilebilir. Şimdi bu 5 tane önemli gelişmeyi beraber değerlendirelim, üzerinde yorum yapalım. Milli mücadele devam ederken Büyük Millet Meclisi yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye'yi kabul ediyor. Anayasa değerli arkadaşlar bir devlette en üstte bulunan herkesin uymak zorunda olduğu temel kanun demek. Ve işte devletimizi kurduk ve bu devletin böylesine bir kanuna, temel bir kanuna ihtiyacı vardı. O da Birinci İnönü Savaşı sonrasına denk geliyor. Buna biz Teşkilat-ı Esasiye deriz veya kabul edildiği yılın ismiyle anılır. 1921 Anayasası veya 21 Anayasası olarak geçer. Bugüne kadar biz 4 tane anayasa kullandık. Bunlardan ilki 1921, ikincisi 24, üçüncüsü 61 ve şu an kullandığımız anayasada 82 Anayasası 1982 yılında hazırlanmış.
21 Anayasası'nın özelliklerine bir bakalım. Ne gibi özellikleri var? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir deniyor. Şimdi evet, egemenliğin yönetme gücünün millete verildiği bir devlet kuruldu. Büyük Millet Meclisi açıldı. İşte bunu anayasaya da yazıyoruz. Yani milli egemenlik ilkesi artık en temel yasamız olan anayasanın içinde yer alıyor. Bu da ülkeyi halk yöneteceğine göre demokratik bir anayasa olduğunu gösterir. Yasama, yasa çıkarma, yürütme, bunları uygulama yetkileri Büyük Millet Meclisi'ne verilmiş. O halde şöyle yorumlayabiliriz. İki tane güç tek kurumun elinde olduğuna göre güçler birliği ilkesi kabul edilmiş. Güçler birliği daha önce konuşmuştuk. İstenen bir durum değildi, demokratik bir durum değildi. İstenen güçler ayrılığı, kuvvetler ayrılığı, yani yasamanın ayrı kurumda, yürütmenin ayrı kurumda olmasıydı. Ancak o yıllarda olağanüstü bir savaş döneminden geçtiğimiz için hızlı karar alabilmek için güçler birliği ilkesi kabul edilmiş. Evet, yeni kurulan devletimiz Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından yönetilir. O zaman değerli arkadaşlar yeni bir devlet kurulduğunun bir kanıtıdır, bir ispatıdır. Meclisin başkanı, seçimler yapıldı, milletvekilleri meclise geldi ve içlerinden birisi oylamayla meclis başkanı olarak seçiliyor. O meclisin başkanı olan kişi de hükümetin başkanı oluyor. O zaman meclis hükümeti sistemi benimsenmiş. Geldik ikinci gelişmeye, İstiklal Marşı'nın kabulü. Şimdi bir ülkenin bağımsızlığının ve gücünün simgesidir. Genellikle bestelenmiş hali vardır. Çeşitli etkinliklerde seslendirilir. Biz bu sözlü müzik parçasına Milli Marş diyoruz. Yeni kurulan Büyük Millet Meclisi de bağımsız olduğunu, Türk milletinin tek temsilcisi olduğunu göstermek için savaş döneminde milli mücadele ruhunu artırmak, askerlerin savaşma şevkini artırmak için bir milli marş kabul ediliyor. Tabi milli marş hadi yazıldı, kabul edildi şeklinde olmuyor. Şimdi Osmanlı Devleti'nin bir marşı yok. Tabi Batı'da da milliyetçilik hareketleri gelişmeye başlayınca her millet yüceliğini ve sonsuza kadar yaşama isteğini kuşatan, aktaran milli marşlar yapıyor. Milli marşımızın olmayışı Batılı devletler tarafından çok hoş karşılanmıyor. Artık milli bir devlet kuruldu ve milletimizin bu bağımsızlık sevgisini, isteğini dile getirecek bir marşın da yazılma zamanı gelmiş ve geçiyor. 1921 yılında Milli Eğitim Bakanlığı bir yarışma açıyor. Ve o dönemki Milli Eğitim Bakanımız Hamdullah Suphi Tanrıöver Bey marşı Mehmet Akif'in yazmasını istiyor. Çünkü Mehmet Akif o yıllarda çok popüler, tanınan bir şair. Ancak bir yarışma var. Yarışmanın da para ödülü var. Tabii Mehmet Akif de yarışma sonucunda ödül istemediği için, yani milletin marşı parayla yazılmaz anlayışında olduğu için bir türlü şiir yazmaya yanaşmıyor.
Ve pek çok şiir katılmış. Yarışma sonuçlanmış ancak arkadaşlar hiçbiri milli marş olarak beğenilmemiş. Yani yarışmanın kazananı yok. Ve Milli Eğitim Bakanı tekrardan Mehmet Akif'le görüşüyor. Ve Kurtuluş Savaşı'nın en derin duygularını duyan ünlü şair, milli duygularının coşkusu içerisinde en güzel şiirlerinden birisi olan İstiklal Marşı'nı yazıyor. Gerçekten de arkadaşlar İstiklal Marşı'nı baştan sona böyle hissederek okuduğumuzda her bir dizesi milli duyguların, bağımsızlık aşkının canlı bir anlatımıdır. Ve Büyük Millet Meclisi 2. İnönü Muharebesi'nden hemen önce, yani 1. İnönü Savaşı'nın sonunda 12 Mart 1921 tarihinde İstiklal Marşı'nı milli marş olarak kabul ediyor. Ve İstiklal Marşımız bağımsızlığımızın en büyük belgesidir. İstiklal Marşı kabul ediliyor. Hamdullah Suphi Bey tarafından da mecliste büyük bir coşkuyla okunuyor. Bütün milletvekilleri ayağa kalkıyor. Artık milli duygular tavan yapmış ve salon alkış sesleriyle yankılanıyor. Gelen istek üzerine milletvekillerinin ayakta alkışladığı İstiklal Marşı tam 3 kez okunuyor ve yeni Türk Devleti'nin milli marşı olarak kabul ediliyor. İstiklal Marşımız Türk ordusuna ithafen yazılmış. Güftecisi yani yazarı, şairi Mehmet Akif'tir. Törenlerde iki kıta besteli halini okuruz. O besteli halinde besteleyen kişi Osman Zeki Üngör'dür. Evet, milat dedik ve iki tane ulusal sonucu konuştuk. Geldik şimdi üç tane uluslararası sonucuna. Bunlardan birincisi Londra Konferansı. Şimdi İtilaf Devletleri savaşta başarı elde edemiyorlar. Yani Fransızlar yenildi. İşte diğer tarafta İngiliz destekli Yunan'ı yeniyoruz. Öbür tarafta Ermenileri yendik filan. Ve masa başı oyunlarla Londra'da bir konferans düzenleyip isteklerini almak istiyorlar. Bir tarafta İtilaf Devletleri adına İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan var. Diğer tarafta da hem İstanbul hükümeti Osmanlı hem de TBMM hükümet temsilcisi var. Şimdi iki taraf niye davet edilmiş? Yani aslında davet edilmesi gereken yer TBMM hükümeti. Çünkü İtilaf Devletleri TBMM hükümetiyle savaş halinde. Ancak niyet şu arkadaşlar. İki tarafı da çağırıp orada iki tarafı birbirine düşürüp bir kargaşa ortamı yaratıp o kargaşa ortamından beslenmek istiyorlar. İşte İstanbul hükümeti ile TBMM hükümeti birbirine düşecek, ortalık kızışacak ve o arada bize Sevr'i kabul ettirecekler. Mustafa Kemal tabii bu konferanstan bir sonuç alınmayacağını adı gibi biliyor. O yüzden aslında konferansa temsilci bile göndermeye gerek yok. Ancak dünyada Türkler barış yanlısı değil, Türkler savaş istiyor diye bir propaganda var. Eğer biz konferansa gitmeseydik İtilaf Devletleri'nin bu propagandası haklı olmuş olacaktı ve bunu çürütmek istiyoruz.
Tabii bizim savaştan vazgeçmemizin bir şartı var. Misak-ı Milli. 30 Ekim 1918 Mondros imzalandığı gün elimizde olan topraklar olan Misak-ı Milli'ye ulaştığımızda biz savaşı bitiririz diyoruz. Dolayısıyla bu Misak-ı Milli'yi o konferansta bütün dünyaya duyurmamız gerekiyor. Ve TBMM yeni kurulmuş. Eğer itilaf devletleriyle bir masada oturursak onlar bizim varlığımızı hukuken tanımış olurlar. Dolayısıyla TBMM'nin varlığını da onlara tanıtmak istiyoruz. Tabii konferans başlıyor. İlk söz Osmanlı temsilcisi Tevfik Bey'e veriliyor. Ve Tevfik Bey diyor ki ben sözü Türk milletinin gerçek temsilcisi olan TBMM temsilcisi Bekir Sami Bey'e bırakıyorum diyor. Tabii salon bir anda buz kesiyor. Çünkü İtilaf Devletleri bunu beklemiyordu. İtilaf Devletleri'nin beklemediği bir hareket oluyor. Peki sonucunda ne oldu? Aslında bir sonucu yok. Konferansta sonuca varılamadı arkadaşlar. Tabii biz konferansa katılarak Türkler savaş istiyor propagandasını çürütmüş olduk. Misak-ı Milli'yi bütün dünyaya duyurduk. Evet, biz barış yanlısıyız ama Misak-ı Milli gerçekleştiğinde diyoruz. Ve İtilaf Devletleri bizle masaya oturarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığını resmen tanımış oluyorlar. Tabii ben burada Mustafa Kemal'in haklılığını görüyorum ve kişilik özelliklerinden ileri görüşlülüğünü görüyorum. Mustafa Kemal zaten bu sonu tahmin etmişti. Ancak yukarıda konuştuğumuz sebeplerden dolayı temsilci gönderdik. Evet, geldik Afganistan'la dostluk anlaşmasına. Yine bir uluslararası anlaşmadır. Uluslararası sonuçtur. Ne deniyor anlaşmada? İki devlet birbirinin bağımsızlığını tanıyacak. Şimdi Afganistan nasıl bir devlet? Müslüman bir devlet. O zaman değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Müslüman ülke Afganistan olmuş. İlk devlet kimdi? Ermenistan'dı, Gümrü Anlaşması. İlk Müslüman devlet de Afganistan oluyor. Taraflardan birisi saldırıya uğrarsa diğer öbürüne yardım edecek. O zaman bir uluslararası eşitlik prensibi var. Bize saldırı varsa onlar geliyor, onlara saldırı varsa biz geliyoruz. Yani eşit şartlardayız. Ve iki ülkenin bağları daha da güçlensin diye Türkiye Afganistan'a subay ve öğretmen göndermeyi kabul etmiştir. Geldik son sonucumuz 5 taneydi, milat demiştik. Moskova Anlaşması, bu da uluslararası bir sonuç. Tabi isminden de anlaşılıyor. Rusya ile yapılıyor arkadaşlar. Sovyet Rusya ile yapılıyor. Sovyet Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan hatırlayalım. Kafkas cephesinde Bolşevik ihtilali çıkıyordu. Çarlık Rusyası yıkılıp yerine Sovyet Rusya kuruluyordu. Ve Sovyet Rusya itilaf bloğundan kopmuştu. Onların bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökmüştü.
İşte Sovyet Rusya artık düşmanlar ortak. Sovyet Rusya'nın düşmanı da İtilaf Devletleri, bizim düşmanımız da İtilaf Devletleri. Dolayısıyla düşman ortak olunca bir dostluk gelişiyor. Şimdi bir devletin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Peki biz neyi tanımıyoruz? Biz Sevr'i tanımıyoruz. O halde Sovyet Rusya da Sevr'i reddedecek. Sevr'i reddeden ilk devlet kimdi? Ermenistan. Onları Doğu cephesinde yenip Sevr'in geçersizliğini onlara kabul ettirmiştik. İlk Avrupalı devlet de Rusya olmuş oluyor. Ve artık Rusya ile birlikte hareket ediyoruz. Sovyetler Birliği Misak-ı Milli'yi tanıyacak. Misak-ı Milli'yi ilk tanıttığımız devlet Ermenistan olmuştu. İlk Müslüman devlet Afganistan olmuştu. İlk Avrupalı ülke de Sovyet Rusya oluyor. Kars, Ardahan TBMM'ye, Batum Gürcistan'a verilecek. Peki hocam, Batum Misak-ı Milli sınırlar içerisinde değil miydi? Evet, Misak-ı Milli sınırlar içerisindeydi. Ve Misak-ı Milli'den ilk vazgeçişimiz, yani ilk tavizimiz Moskova Anlaşması'yla Sovyet Rusya güdümündeki Gürcistan oluyor değerli arkadaşlar. Peki hocam, hani Misak-ı Milli'den hiçbir taviz verilmeyecekti? Şimdi bir söz vardır. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Yani sen o kadar büyük kazanımlar elde ediyorsun ki dünyada yalnızsın, savaştasın, güçlü bir ülkeyi arkana alıyorsun. Dolayısıyla büyük kazanımlar elde ettiğimiz için böyle küçük tavizler de verilebiliyor. Evet, Birinci İnönü Savaşı'nı konuştuk. Geldik şimdi Batı cephesinin ikinci önemli savaşı, İkinci İnönü Savaşı'na. Birinci İnönü Savaşı'nda Yunanlılar yenildiler. Londra Konferansı'nda bir sonuç almaya çalıştılar. Ancak Londra'da bir sonuç alınmadı. Dolayısıyla Yunanlılar yine aynı amaç ve niyetle Ankara'yı alıp TBMM'yi dağıtıp Sevr'i kabul ettirmek için saldırıya geçiyorlar. Tabi bu sefer intikam duyguları da artmış. Çünkü öncesinde bir yenilgileri var. İngilizler desteğini daha da artırmış. Türk ordusu bu saldırıyı önlüyor ve Yunanlara ağır bir yenilgi daha tattırıyoruz arkadaşlar. Sonuçları nelerdir? Artık insanların TBMM'ye, düzenli orduya güveni daha da artıyor. Çünkü Büyük Millet Meclisi iki savaş yönetti Batı cephesinde ve ikisini de kazandı. Düzenli ordu iki savaşa girdi, ikisini de kazandı. Anadolu'da hani işgalci devletlerden birisi vardı. Hiç sesi çıkmamıştı buraya kadar. Kimdi o devlet? İtalya. Şöyle çizelim. Burada Ermenistan'ı yendik. Burada Yunanlarla savaşıyoruz. Burada Fransızları yendik. Burada da İtalya vardı. Ama İtalya ile şimdiye kadar sıcak bir çatışma yaşanmadı. Ve İtalya baktı ki Sıra kendisine geliyor. Dolayısıyla ben dünyaya rezil olmadan ben yavaş yavaş buradan çekileyim demeye başladı arkadaşlar. Tabi aynı tarihlerde burada Fransızlarla da savaş devam ediyor. Güney cephesinde. Onları orada yeniyoruz. Ve İtalya ile Fransa 2. İnönü Savaşı'ndan sonra çekilme düşüncesine girmiştir. Hani Yunanistan'a vaat edilen topraklar Paris Barış Konferansı'nda İtalya'ya verilmişti. Ve İtalya ne demişti o zaman? Ayıdan post, İngiliz'den dost olmaz. Yani aralarında bir görüş ayrılığı oluşmuştu. İşte o görüş ayrılığının meyvelerini burada toplamaya başlayacağız. Ve Mustafa Kemal İsmet İnönü'ye, İsmet Bey'e bir telgraf gönderiyor. Diyor ki siz orada yalnız düşmanı değil, yalnız Yunan'ı yenmediniz. Milletin yüzyıllardır kötü giden talihini, makus talihini de yendiniz. Sizi ve ordunuzu tebrik ederim diye arkadaşlar bir moral mesajı gönderiyor. Evet, geldik 3. savaşımız olan Kütahya Eskişehir Savaşı'na. Bir nazar boncuğu demiştik. Batı cephesindeki tek yenilgimizde. Şimdi Yunan'ın intikam duygusu her geçen gün artıyor. İki tane savaşa girdi, ikisini de kaybetti. Bunların intikamını almak ve Ankara'yı alıp meclisi dağıtıp Sevr'i zorla kabul ettirmek için daha büyük bir orduyla saldırıya geçiyorlar. Ordumuz Yunan karşısında yeniliyor ve daha fazla kayıp vermeyelim, dağılan ordu düzenini tekrar sağlayalım ve Yunan ordusunun düzenini bozalım diye Mustafa Kemal İsmet İnönü'ye bir emir veriyor. Yani şurayı Sakarya Nehri olarak düşünün. Burada biz varız. Burada Yunanlılar var ve yeniliyoruz. Mustafa Kemal diyor ki hemen şu bölgeyi de bırakın. Orduyu diyor Sakarya Nehri'nin doğusuna çekin. Ve artık büyük bir hazırlık yapıp Yunan'a daha güçlü saldıracağız. Peki bu savaşın sonucunda ne oluyor? Kütahya, Eskişehir, Afyon gibi büyük alanları kaybediyoruz. Bu kayıplarla birlikte halkın hemen moral ve motivasyonu düşüyor. TBMM'ye ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına inanç azalıyor. Ve birileri diyor ki meclisi Ankara'dan alalım, Kayseri'ye taşıyalım. Yani daha doğuya gidelim. Meclis şurada, meclisi daha da doğuya taşıyalım diyor. Çünkü Yunan meclise çok yaklaşmış. Yani bir adım daha atarsa Ankara'ya ulaşabilir. Ve Mustafa Kemal diyor ki hayır, meclisi hiçbir yere taşımayacağız. Ben diyor sizden 3 aylık süreyle, sizden derken meclisten bir yetki istiyorum. Başkomutanlık yetkisi. 3 ay diyor bana yetkiyi verin. Bütün yetki bende olsun. Ben diyor bütün problemleri çözeceğim.
Yani şimdi bakıldığı zaman meclisin Kayseri'ye taşınması mantıklı gelebilir. Ancak değerli arkadaşlar, bunu yaptığımız zaman Yunan ordusunun motivasyonu artacak. Korktular, kaçıyorlar diyecek. Ve Türk ordusunun, Türk askerinin moral ve motivasyonu düşecek. Dolayısıyla psikolojik anlamda savaşı kaybedeceğiz. Ve Mustafa Kemal'i sevmeyenler diyor ki tamam diyorlar, 3 aylığına bütün yetki senin olsun. Çünkü şunu düşünüyorlar sevmedikleri için, zaten diyorlar 3 ayda bir şey yapamaz ve kaybolur gider, tarihin tozlu raflarına ismi kaldırılır. Mustafa Kemal'i sevenler de diyor ki bu işin altından kalksa kalsa Mustafa Kemal kalkar, biz ona güveniyoruz. 3 aylık süreyle de tüm yetkiyi veriyoruz diyor. Peki meclisin yetkilerinin bir kişiye verilmesi demokratik bir uygulama mıdır? Kesinlikle değildir arkadaşlar. Yani halkın seçtiği milletvekillerinin adına bir kişi karar verecek. Ancak o kadar zamanla yarışıyoruz ki, o kadar vaktimiz az ki çok hızlı karar almak gerekiyor. Ve Mustafa Kemal bunun için bütün yetkileri istemiştir. Artık Mustafa Kemal'in ağzından çıkan her söz bir kanun olacak. Mustafa Kemal artık başkomutan. Peki Mustafa Kemal şimdiye kadar sivil bir insandı. Ne zaman olmuştu bu? Amasya Genelgesi'nden sonra istifa etmiş veya bir diğer deyişle Erzurum Kongresi'nden önce istifa etmişti. İşte Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın sonuna kadar da Mustafa Kemal sivil. Ancak Kütahya-Eskişehir Savaşları'ndan sonra başkomutanlık yetkisiyle tekrardan askerlik mesleğine geri dönüyor. Peki hocam 3 ayda işler çözüldü mü? Evet, 3 ayda çok önemli başarılar kazanıldı ve bu yetki duyulan güvenden dolayı 3 kere daha uzatıldı. Evet sevgili arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler için faydalı bir video olduğunu düşünüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.